Şeyler var mıydı senin de?
Bunlar babadan oğul nesil herhalde. Bu anasını siktim orospu çocuklara, püh, orospu çocukları babadan oğul nesil herhalde bunlar. Yani çok özür dilerim, anasını siktim orospu çocukları yani.
Sen
Bunlar babadan oğula nesil galiba. Bunlar hala değişmiş. Benim zamanımda da böyleydi. Halen böyle yani.
sen neler yaşadın?
Hani kendini sevdirmeye çalışıyor ki amına kodum Allahsızları. Kendini sevdirmeye çalışıyor ki amına püh, amına kodum kaşarları. Ananızı sikeceğim sizin. Amına kodum orospuları yani. Onlar hani çıkmasın abi, benim gözüme gözükmesinler ya.
Çocuklara mağdur içinde.
Ya ben gideceğim ama yanlış örnek olurum diye gidemiyorum. Şimdi gideceğim oraya, camı, çerçeveyi, ana, avrat hepsini, anasını, bacısını sikeceğim ama sikemiyorum çünkü doğru örnek olmaya çalışıyorum. Anası, amına kodum orospu çocukları, Allahsızlar, kitapsızlar ya. Kardeşim bu ülke, bu ülke duyarlı bir ülke, tamam mı? Bu, bu tarz orospu çocuklarının, bu tarz şerefsizlerin başı ezilecek. Bunu herkes böyle bilsin. Yani devletin eğitimcileri var. Onlar ki mahalle karısı ya.
O çocuklara bakan da orada temizlikçiler.
Mahalle karısı ya. Amına kodumu temizlikçisi, pisliği.
Peki sizin dönem
Onların alayını sikeceksin kardeşim. Müdürü de sikeceksin. Onu da sikeceksin. Hepsini sikeceksin yani.
sizin
Sizin bakacağınız işi sikeyim. Püh, orospu çocukları.
biraz o kadar.